Eğer son peygamber Hazreti Muhammed olmasaydı, ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o işte Recep Tayyip Erdoğan'dı.
Bize Cumhurbaşkanı dediğin zaman çok korkunç bir şey. Acayip Allah gibi geliyor bize. Allah gibi geliyor bize.
Dünya liderliği kabiliyetinde ve Allahu Teala'nın bütün vasıflarını toplamış bir lider Sayın Recep Tayyip Erdoğan var.
Yani Sayın Başbakan'a dokunmak bile inanın bence ibadet. Ben bunu söyleyeyim.
Müteahhitle bir oturup pazarlık daha yaparız. Bu başbakanımızın sünnetidir ya.
Peygamber Efendimiz derdi sanki Hazreti Ömer geldi mi? Hazreti Ömer geldi mi?
Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan'ın alnından öpüyorum ben. Çek onu. Onun iki elini öperim, yanaklarını öperim. Onun kafasını yerim ben. Tayyip aşkım, Tayyip, Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan çek beni. Yaşa Tayyip aşkım benim. Senin ben her yerini yiyeyim ben.